Sayın izleyiciler, burada bir çiçek gördüm ama gerçekten güzel bir çiçek. Dağ çiçeği, şalba otuna benziyor yaprakları ama şalba değil. Ne bileyim artık aslan ağzına benziyor yapraklarının içi, çiçeklerin kenarları, yuvaları. Ama çok güzel bir kokusu var. Anlatamam size. Yani cennet kokusu mu desem, ıtır kokusu mu desem, amber kokusu mu desem, hangi kokuyla izah edemeyeceği, edebileceğimi bilemiyorum. Anlatamıyorum. Kamerada kokuları algılayamıyor. Buraya gelip bu çiçeği kokla, koklamanız lazım. Veya bir yerlerden bilip, görüp bilmeniz lazım. Yoksa başka türlü bu çiçeğin farkına varamıyorsunuz. Çok güzel bir çiçek. Ve bu çiçeği incitmek istemiyorum. Kenara çekil. Oğlak Efendi. Şu çiçeği incitme. İncitme, yazıktır çiçeği. Nice böceklere ev sahipliği yapıyor. Nice canlara yuva. Nice canlılara yuva. Makro düzeyden mikro düzeye kadar hayat, doğa hayat fışkırıyor. Canlı, cap canlı, böceğiyle, filiyle, karıncasıyla, bitiyle, piresiyle, sineğiyle, her şeyiyle doğa canlı ve cap canlı. İşte canlılığın eseri. Güneş, hava, su bunları yeşertiyor, büyütüyor ve bizlere koku, renk ve görsellik veriyor. E, bazıları da bize meyve veriyor. Bazıları da oksijen sağlıyor bizlere, havayı temizliyor. Bu doğa gerçekten yaşanması bir yer. İşte cennet dünya burası. Her şeyiyle güzel, her şeyiyle yaşanması bir yer. Bu çiçeğin adını bilenler bana lütfen yorumlarda yazsın. Ben bilemedim bunun adını. Bu konuda bilgilerim yetersiz. Görsel olarak görmedim. Hiçbir yerde, sadece dağda gördüm ve sizlere aktarıyorum. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez T V'de kalın ve doğayı sevin.